Bir AVM'lerden bir tanesi. İşletmelerimizde amacımız şey yapmak. 26 Mayıs tarihinde fiyat etiketiyle ilgili değişim gerçekleştirmişler. Daha önceki fiyatı düşük ve şimdi artırdılarsa Kurban Bayramı vesilesiyle fiyat artırımı gerçekleştirip gerçekleştirmediklerini de bunu bir soralım, tamam mı? Reyondaki ürünle kasadaki ürünün arasındaki fark var mı yok mu bunu inceleyelim.
Aynen. Onu inceliyoruz.
Evet arkadaşlar. Şuna bir bakabilir misiniz? Yaklaşık bir ay önceki bir indiriminiz var mıydı bununla ilgili?
Hayır, yoktur.
Bu yeni bir indirim müdürüm.
Bu yeni bir indirimdir.
Türk lirası ibaresi bulunmadığı için buna bir işlem yapalım arkadaşlar.
Bakabilir miyim? Şöyle bir devamına bakmamızda fayda var. Eğer hepsinde aynı problem varsa olabilir ama bazen etiket düşebiliyor, çocuk kaldırabiliyor. Bu tür sorunlar oluyor.
Tam aynı ürünle alakalı arkadaşlar devam niteliğinde olan diğer ürünlerde bu şey var. Bunu kaldırın lütfen.
Ve onu hemen bir düzeltiriz müdürüm, sıkıntı değil.
Bunu hemen düzeltin, tamam mı? Şunu
Yo, sorunu ben alayım onu hemen arkadaş.
Evet, mesela 24 Mayıs fiyat keşif tarihi 24 Mayıs. İndirime geçten ziyade bir savunma istiyoruz. Daha önce kaç para satıyorlardı? Haksız fiyat açısı.
27 Mart'ta
Şurada keşif tarihi yazıyor mu? 80 liraya satıyor.
Evet. Şu da mesela galiba 27 Mart'ta indirime girmiş. 27 Mart'tan beridir indirimli satılıyor. Fiyat tarihi şurada.
Ha.
9 Mayıs'ta.
Evet, 9 Mayıs'ta fiyat değişmiş.
Evet.
Serinlemiş oluruz. Şöyle.
28 Mayıs'ta indirime girmiş.
95 diğeri. Şu sütü o. Migros %3 yağlı süt 1 litre. Ona Fiyatı 33,95.
6502 sayılı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Kanunu kapsamında fiyat etiketi denetimlerini gerçekleştiriyoruz. Ayrıca 6585 sayılı Perakende Ticaretin Düzenlemesi hakkında kanun kapsamında da haksız fiyat artışı denetimlerini gerçekleştiriyoruz. Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla beraber bakanlığımız talimatıyla bu denetimlerimizi yoğunlaştırdık. Bu kapsamda bugünden itibaren Kurban Bayramı öncesi denetimlerimizi yapıyoruz. Vatandaşlarımızın en çok tercih ettiği ürün gruplarını özellikle denetimini yapıyoruz. Aynı zamanda da giyim, vatandaşlarımızın giyim ihtiyaçlarıyla da ilgili sıkıntıların olabileceği düşüncesiyle fiyat etiketlerini kontrol ediyoruz. Özellikle de fiyat değişim tarihlerini kontrol ediyoruz. Şu ana kadar karşılaştığımız birkaç sıkıntılı durum oldu. Bunlarla ilgili de idari yaptırım kararlarımızı uygulayacağız. Bayrama kadar da bu denetimlerimiz sıkı bir şekilde devam edecek. Diyarbakır ilimizde normalde biz 6 veya 7 grup şeklinde denetimlerimizi yapıyoruz ama tabii ki Kurban Bayramı yaklaştığı için de bu grup sayılarımızı 9 gruba çıkarttık. 9 grupla beraber bu denetimlerimizi yapıyoruz. Toplamda şu an 18 personelle bu denetimi gerçekleştiriyoruz. Fiyat etiket denetimlerini aynı zamanda biz bu yetkiyi belediyelere de bakanlığımızca verilmiştir. İlçelerimizde de bu denetimleri belediyeler tarafından, zabıta ekipleri tarafından gerçekleştiriliyor. Bütün tutanaklar il müdürlüğümüze geliyor ve gerekli idari yaptırımları burada uyguluyoruz. Yıl boyunca denetimlerimizi biz yapıyoruz.